Hadislerde Hz. Mehdi'nin ilim hakkında nasıl bilgi verebilmekte olduğu ile alakalı rivayette şöyle der. Kaptan gelen rivayette o kimsenin bilmediği gizli bir gücün sahibi olduğu için kendisine Mehdi denilmiştir. Gizli güç derken feraset, ilim. Yoksa Mehdi aleyhisselam Resul Nebi değildir. Bir peygamber değildir. Allahu Teala'dan emir almaz. O şeriat-ı garra-i Muhammediye mutasip, mensup ve Resulullah aleyhisselatü vesselam sünnetini dört dörtlük uygulayan, kendisinden sonra da İsa aleyhisselamın o devleti doğruğa çıkaracağı mümtaz, mükemmel ve ilimde derin olan bir zattan bahsediyoruz. Mehdi'nin işleri çok kısa zamanda halletmesi hadislerde nasıl haber veriliyor? Bu durum 7 yıl devam edecektir. 7 yıl ancak onun her senesi sizin 20 senenize bedel olacak bolluk ve bereket ve onun dönemindeki o Allahu Teala lütfettiği o güzellikten dolayı 7 sene yaşayacağını, yani 40 yaşında zuhur etse 47 yaşında, 30 yaşında zuhur etse 37 yaşında, 33 yaşında zuhur etse 40 yaşında vefat edecek kardeşlerim. Hz. Mehdi aleyhisselam yaşlanmayacak. Yani gençken tabiri caizse daha 50'ye dayanmadan vefat edeceği hadislerde bildiriliyor. Ondan sonra İsa aleyhisselamın onun yerine bu ümmeti yöneteceği de haberlerde vardır. Peygamber aleyhisselatü vesselam Mehdi'ye karşı olan sevgiyi anlatmıştır. Allah Azze ve Celle, Allah Subhanahu ve Teala bütün insanların kalplerini onun muhabbetiyle dolduracaktır. Ümmeti Muhammed'den memnun olmadık hiçbir fert bırakmayacaktır. Mehdi zuhur eder, herkes sadece onu konuşur. Onu sevgisini içer ve ondan başka bir şeyden bahsetmez. Onun döneminde öyle adil bir liderden bahsediyoruz. Onun hilafetinde yer ve gök ehli, hatta havadaki kuşlar bile razı olacak. Muhakkak ki o insanlar karşılaştıkları şer sebebiyle Mehdi'nin kendilerine sevgilisi olmadıklarını bırakmayacaktır. O kadar merhametli, o kadar adil, o kadar hak hukuka riayet eden bir zattan bahsediyoruz. Hatta bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ashab-ı Kehf Mehdi'nin yardımcıları olacaktır diye bir rivayeti de ben okumuştum kardeşlerim. Ve Allah'ın Resulü meleklerin Mehdi Aleyhisselam ve ordusuna aynen Bedir gününde 3000 melek gökten indirildiği gibi Allahu Teala o melekleri Hz. Mehdi Aleyhisselam ordusunun yardımına göndereceğini, bunlar gözükmese bile manevi olarak yardımları ve destekleriyle küfrü alaşağı edeceklerini haber veriyor. Onun kumandaları insanların en hayırlarıdır. Onun yardımcıları Yemen ve Şam ehlinden olacaktır. Önlerinde Cebrail ve arkalarında Mikail bulunacak. Yeryüzü ehemmiyetle dolacak. Hatta birkaç kadın yanlarında hiç erkek olmaksızın rahatlıkla hacca gideceklerdir. Allah ona 3000 melekle destekleyecektir. Bunu da El-Kavlul Muhtasar fi Alametul Mehdiyül Muhtaza Ahmet bin Hacer el-Mekki sayfa 41'de bunu bu şekilde haber vermiş.
Hadislerde Hz. Mehdi'ye başka kimlerin yardım edeceği de açıkça bildirilmiştir. Doğu tarafından bir takım insanlar çıkacak. Hz. Mehdi saltanatını hazırlayacaklardır. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Ameş İstanbul'un fethinden Konstantiniyye'nin fethinin Mehdi'nin alameti olacağını, bugün var olan laik devletin yıkılıp yerine yeniden şeriat devletinin kurulmasının Mehdi aleyhisselamın geliş haberi olduğunu söyleyen sahih hadisler de vardır kardeşlerim. Doğu tarafından bir takım insanlar çıkıp Hz. Mehdi'nin saltanatını hazırlayacaklardır. Şark'tan bir cemaat çıkar, Hz. Mehdi saltanatına yardım eder. Bir hare Kudüs inecek ve Hz. Mehdi için saltanat hazırlayacaktır. El kavlu muhtasar fi alametul Mehdi'ül murtazam da geçen rivayette böyle diyor. Yani gerçekten bütün alametler insana huzur veriyor. Yani adaletin, şeriatın hakim olacağı, Allah'ın hükmünün adalet ile dolacağı bir Mehdi'den, bir liderden, bir rehberden bahsediyoruz. Hz. Mehdi'yi destekleyen insanların sayılarının çok son derece az olacağı bildirilmiş. Sayıları Bedir ashabı gibi 313 kadardır. Yani ilk ona iman eden, onunla etrafında kenetlenip onunla hareket edenler, evvelkiler onun geçmediği gibi sonrakiler de onu yetişemezler. Onların sayısı Talut ile nehiri geçenler kadardır. Yani her zaman bu ümmetin azınlığının haktan yana olduğunu söyler. Bu 313 kişi gece abid, çok ibadet eden kimse gündüz kahraman niteliğini taşımaktadırlar. Aralarında kadınlar da bulunduğu 314 kişilik bir grup oluştururlar. Onlar her zalime galip gelir. Onlar kalpleri demir gibi, onlar gündüz aslan gece abiddirler. Ne evvelkiler ne sonrakiler fedakarlıklarda onlara asla yetişemezler. Aynı keza Kitab-ı Burhan fi Alametul Mehdi'ül Ahir Zaman. Hz. Mehdi'ye aralarında kadınların da bulunduğu 314 kişinin biat edeceği, ilk biat edenlerin yani rükün ile makam arasında ilk biat edenlerin bu salih insanlar olduğu rivayetlerde bildiriliyor. Mehdi'nin yardımcıları gençlerden oluşacaktır. Sahih rivayetlerde böyle geçiyor. Delikanlıların onun yanında yer alacağı söyleniyor. Mehdi'nin çevresinin gençlerin oluşacağı işaret eden hadislerde bazıları şu şekildedir. Mehdi bizden, Ehl-i Beyt'ten, soyundan bir gençtir. İhtiyarlarınız ona yetişmeyecek, gençleriniz ise ona ümit olacaktır. Allah dilediğini yapacaktır. Mehdi bayraktarı sakalı hafif, rengi sarı küçük bir genç delikanlı olacaktır. Onu bayraktarı doğudan Temim soyuna mensup bir genç olacaktır gibi rivayetler kardeşlerim mevcuttur. Mehdi Aleyhisselam'ın ordusu savaş için düzen kuracak, ümmeti birleştirecek, küfre harp ilan edecek. Asla sosyal medyadan kimseye sohbet vermeyecek. Bunu hepimiz anlamalıyız.
Dönemde halktan Hz. Mehdi'ye destek olanlar olacak mıdır diye sorulduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halkın büyük kısmının Mehdi'ye yardımcı olmaktan kaçınacağını, korkacağını haber veriyor. Ama ne zaman ki Mehdi aleyhisselam galibiyeti elde etti, bütün mazlum ve müstazaf kendisine yardım eden etmeyen herkese merhamet kanatlarını gereceğini açıkça hadislerde bildiriyor. Bu taife en kendilerine yardımcı olmayanlar ne de yardımcı olanlar bakmayacak. Onlar davranışları ve ehemmiyet vermeyeceklerdir. Sünne İbn-i Mecah'ta cilt 1'de 19 hadis numarasıyla veriyor. <coughs> Yani Mehdi Aleyhisselam'a insanlar ya sen bu savaşı kazanamazsın, sen ne yapıyorsun, kendini uçurumdan aşağı atıyorsun gibi söylemleri de aldırış etmeyecek ve Müslümanları bu izzeti, bu onurlu duruşu, bu fedakarca davranışlarıyla bütün ümmeti birleştirecek. Herkes onun arkasında saf alacak. Hz. Mehdi cemaatinden ayrılanlar olacağı açıkça hadislerde bildiriliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Er-Rumuzul Ahadis'te geçtiği üzerine Mehdi cemaatinden ayrılanlar olacağı şöyle bildirilmekte. Zaman zaman o çetin görevi üstlenmemek, rahatlık meyli, can, mal, mevki korkusu gibi çeşitli sebeplerden kendisinden ayrılanlar olacaktır. Rumuzul Ahadis 476'da İbn-i Mecah'ta da geçiyor. Hz. Muaviye bin Kirra rivayet etmiş ve demiştir ki ümmetimden bir taife topluluk kıyamet kopuncaya kadar yardım görmekte devam eder. Kendilerine terk edenler, ayrılanlar onlara bir zarar veremezler. Er-Rumuzul Ahadis'te geçti üzerine. Ve bu şekilde kardeşlerim çok rivayetler vardır. Yani Mehdi Aleyhisselam'ın ara ara ihanete uğrayacağını ama asla ve asla yeryüzüne şeriatı hakim kılmaktan geri durmayacağını söyler. Kıyamet fitneler, karanlık geceler parçaları gibi zuhur edinceye kadar kopmaz. Kişi mümin olarak sabahlar, kafir olarak akşamlar ve yine mümin olarak akşamlar, kafir olarak sabahlar dünya menfaati karşında çok kişi dinini satar. Rivayetleri Müslüm'ün İmam Şerasi Ölüm Kıyamet Diriliş ve 386'da geçen rivayette. İleride öyle fitneler olacak ki bu ahir zaman fitnesi içindeyiz, boğuluyoruz. Cenab-ı Allah ilmi ihya edip koruduğu insanlar hariç kişi sabahleyin mümin olduğu halde akşama kafir olarak dinden çıkacak demiştir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Mehdi döneminden önce büyük bir karanlığın, büyük bir zulmün, istibdatın yeryüzüne hakim olacağını açıkça söylemiş. Ve Resulullah aleyhissalatü vesselam yani ayrılanlar ve muhalifler ona zarar veremeyecek. O kendisinden ayrılanlara rağmen muzaffer olarak yoluna devam edecek.
Ta vefatına kadar. Yani kardeşlerim, burada Hz. Mehdi Aleyhisselam'la alakalı sahih rivayetlerde Hz. Mehdi'nin alametleri, vasıf ve niteliklerini verdim ki, yani aslında şu anda etrafınızda kendisini Mehdi olarak size takdim eden insanları tanımanız açısından, yani kimin Mehdi kimin yalancı olduğunu bilmeniz açısından sadece bu dersi, bu sohbeti güzel bir şekilde dinleseniz ve sizin etrafınızda kendisini Mehdi olarak size takdim edenleri bununla bile kıyas etseniz emin olun ki siz gerçek ve yalancı birbirinden çok rahat ayırt edebilirsiniz. Mehdi Aleyhisselam dediğimiz üzerine sahih rivayetlerde 40 yaşında, 30, 33, 40 yaşlarında zuhur edecek ve en geç de 47 yaşında vefat edecek. Ya 30, 37 ya 40 ya 47 yaşında vefat edeceği rivayetlerde bildiriliyor. Tabi bazı şeyler kardeşlerim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunları mecazi olarak kullanmış. Ondan dolayı bir şey diyemeyiz. Yalnız şu bir gerçek ve hesaptır ki kardeşlerim, Mehdi Aleyhisselam bir kumandardır, bir mücahittir, bir zahittir, bir abiddir, bir peygamber soyundan Ehl-i Beyt'ten gelen ve gerçekten sağlam bir şekilde Hz. İbrahim Aleyhisselam ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeriatını ihya eden, hiç taviz vermeden şeriatı dört dörtlük uygulayan, mazlum, müstezaf ve mazlumlara ve kimselere ve düşkünlere, kadınlara ve çocuklara merhamet eden ama zalim ve müstekbirlere karşı kıyam edip onları alaşağı eden, küfrün putlarını, küfrün sanamlarını, küfrün domuzlarını alaşağı edip İslam'ın adalet ve şeriatını yeryüzüne hakim kılacak. Belki NATO'yu, belki Birleşmiş Milletleri, belki Şangay Beşlisini hepsini alaşağı edecek ve hepsine galip gelecek. Yeryüzünde İsa Aleyhisselam bu devletin son lideri, son komutanı, son devlet başkanı olacak. Zaten arkasından da kıyametin kopacağı sahih rivayetlerde açıkça bildiriliyor.